Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kez daha hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün VİXARS'tan arkadaşlar GFS modeli üzerinden yağış ve sıcaklık durumuna inşallah bakacağız arkadaşlar. 15 gün önümüzdeki 15 günün sıcaklık ve yağış durumuna inşallah bakacağız arkadaşlar. Hemen yağış durumuyla başlayalım inşallah arkadaşlar. Evet, yağış durumunda arkadaşlar inşallah sistemler devam ediyor. Evet, önümüzdeki 15 gün boyunca arkadaşlar ağırlıkla Ege ve Marmara, Akdeniz olmak üzere, başta olmak üzere arkadaşlar. Kuvvetli yağışlarımız inşallah var arkadaşlar. Evet, şöyle Türkiye'ye yaklaştıralım arkadaşlar inşallah. Evet, önümüzdeki 15 gün boyunca arkadaşlar ardı ardına inşallah sistemlerimiz devam ediyor. Beklentiye göre arkadaşlar. Özellikle ayın arkadaşlar 15'inden sonra kuvvetli bir sistem görünüyor arkadaşlar. Ege üzerinden gelmesi beklenen arkadaşlar inşallah daha kuvvetli bir sistem görünüyor. <clears throat> Takip edeceğiz inşallah arkadaşlar. <clears throat> Evet, görüyorsunuz arkadaşlar şu sistem tam net olmuyor çünkü. Evet, işte ayın 15'inden sonra arkadaşlar gelmesi beklenen sistem oldukça kuvvetli görünüyor. Ege'de, Marmara'da, Akdeniz'de kuvvetli gök gürültülü yağışlar neden olabilir arkadaşlar inşallah. Ardından bir soğuk dalga görünüyor fakat bu tam net değil hani. İnşallah önümüzdeki günlerde inşallah bunu da aktaracağız arkadaşlar. Bu soğuk hava bakalım hani ne kadar güçlenecek, ne kadar zayıflayacak inşallah hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet, şimdi hızlıca sıcaklık durumuna da inşallah bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte ayın 20'sinden sonra beklediğimiz sistem arkadaşlar inşallah yavaş yavaş ilerliyor. Görüyorsunuz önümüzdeki hafta sonu inşallah arkadaşlar sıcaklık tekrar bir kuvvetli bir şekilde artmaya başlıyor inşallah arkadaşlar. Yani şöyle Türkiye'ye yaklaştıralım. Evet, bayağı sıcak hava atakları oluyor arkadaşlar şu anda. Özellikle Doğu Karadeniz kıyısında arkadaşlar sıcak havalar bayağı bir kuvvetli olması bekleniyor arkadaşlar.
Ardından <clears throat> bu sistem arkadaşlar ilerliyor inşallah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, özellikle Doğu Karadeniz kıyılarını arkadaşlar 25 dereceleri bile görebiliriz. 15'i gibi, hani 15'i gibi bu maksimum de düzeye çıkma ihtimali var arkadaşlar. Evet, şu anda görüyorsunuz arkadaşlar kırmızı renk, yani Doğu Karadeniz'de bile kırmızı renk görünüyor. Kuvvetli bir sıcak dalga atağı görünüyor arkadaşlar inşallah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar böyle kırmızıya çalan renk var neredeyse, yani baya baya bir kuvvetli bir sıcak hava dalgası inşallah arkadaşlar ayın 15'i gibi bekleniyor. Ardından işte bir dalga, ardından kuvvetli bir dalga daha inşallah geliyor arkadaşlar. İki dalga üst üste bekleniyor. Tabi bu sistem nereden geliyor arkadaşlar? Bu ayın 20'sindeki sistem kutuplardan gelme ihtimali var. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten şu sistem, hani yukarıdaki sistem. Kutuplardan direkt Balkanlar, oradan Türkiye'ye doğru ilerleme ihtimali var arkadaşlar inşallah. Sürekli güncelleniyor fakat şu anda bu ikidir bu sistemi gösteriyor arkadaşlar GFS. Yani kutuplardan inen bir soğuk hava dalgası gösteriyor arkadaşlar. İnşallah değişmezse ayın 20'sinden sonra iyi kar alabiliriz gibi bir görüntü var. Takip edin arkadaşlar, inşallah değişimler oldukça sizlere aktaracağız arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.